Herkese merhaba. Yeni ve çılgın bir videoyla daha karşınızdayız. Bugünkü videomuzda tamı tamına 900 tane kutu açacağız. Daha önce açanı görmedim. Silah kutuları, Elit Pass kutuları, bir sürü kutu var arkadaşlar. Hemen geçeceğiz. Tabii ki her zamanki gibi yanımda Kaziye var. Kaziyeciğim nasılsın diyorum öncelikle.
İyi Seko, sen nasılsın?
İyiyim. Şu kutuları bitirelim.
Tamam.
Bayağıdır biriktirdik arkadaşlar. Emek ettik. Biriktirdik. Sizden sadece ricam, halen daha aranızda abone olmayanlar varsa abone olurlarsa çok seviniriz arkadaşlar. Emek veriyoruz. Sizden ricamız tamamen ücretsizdir. Kanalımıza abone olun. Bizleri çok sevindirirsiniz. Hemen şöyle ilk kutumuzu açmaya başlıyorum. Kaziye, bir dakika Kaziye. İlk başta şunu konuşalım. Sence kaç tane kalıcı silah çıkarırız? Bence bir 5'in üzerinde çıkarırız. Yani en az bir 10 tane falan çıkarırız.
Sıfır.
Teşekkür ederim. Çok güzel moral veriyorsun.
<laughs>
Allah! Direkt açtığım bir şey çıktı.
Sihirli küp mü? Saç.
Ula saçmış.
Çok güzel, tamam.
Ben de sihirli küp zannettim. Hemen şöyle 9'lu basacağım arkadaşlar. Çünkü bayağı bir kutu var. Evet.
Çok güzel. Silah otomat fişleri.
Otomat fişleri falan filan veriyor.
Elmas.
Tamam tamam. Hemen şöyle altısını da altılı açıyorum.
Bir sihirli küp alırsın buradan.
İnşallah. Bir tane sihirli küp verirsin artık ya.
Saç çıkacak yine buradan.
Bu ne habire saç veriyor? O bir tane sihirli küp ver be.
Tamam. İki tane kafa.
Arkadaş habire saç veriyor. Neyse tamam. Hadi şu MP40 çıkar mı kalıcı? Çıkmadı.
Çıkmaz.
Bakalım şu silah bende var zaten. Bunun yerine tara verecek. Hemen şöyle hızlı hızlı açacağız. Çünkü 900 tane kutu var. Bakalım eğer şanslıysak bir 10 tane kalıcı silah çıkarırız.
Hadi bakalım. Bari bunu versin. Huzi miydi? Yok. Neydi bu ya?
Allah Kadriyeciğim çıkmıyor. Hemen şöyle tekrardan şu vektörü ver bari. Vermedi. Kötü başladık arkadaşlar. Yani görüyorsunuz hiçbir tane kalıcı silah yok. İnşallah çıkaracağız. Bakalım.
Acaba kim kazanacak? <laughs>
Hadi istersen biraz da sen aç. Çünkü bende pek şans yok gibi.
Tamam.
Dörtlü dörtlü aç.
Bakalım.
Bunları bayağıdır biriktiriyorum. Dedim yani şöyle bir videoda güzel bir silahlar çıkartırız diye umdum ama yani pek de bir şey.
Bakalım.
Aha bir tane çıkarttık.
Bu ne? Ağaç kakan kalıcı.
Tamam, oyun sonunda bakarız.
Tamam, şimdi sen Serkan.
Tamam. Şöyle sen hemen al. Bir tane çıkarttık. Ben 10 tane çıkarırız diye umuyorum.
Neyse sen kazandın.
Hadiye sıfır demek de ne bileyim yani küfür mü ediyorsun, adam mı seçiyorsun, ben anlamadım ki.
<laughs> Yok, bir önceki kutu açılımında sıfır diyor, o yüzden dedim.
Kadiyeciğim şom ağzını açma.
Sende de şans. <laughs> Sende de şans yok ya.
İnsan biraz kocasından yana olur, tamam mı? Moral verir.
Tamam da zaten şansın yok zaten.
Hiçbir tane çıkaramayacaksın ne demek? Kadiyeciğim yani seni sabah uykundan uyandırdık diye mi böyle kötü davranıyorsun? Kötü dileklerden bulunuyorsun derken bir tane daha.
Aha. Bu ne?
Evet, ikinci kalıcı silahımızı da çıkarttık. Evet. Şu AVM çıkaydı daha iyiydi ama neyse.
AVM'de kalıcı çıktı.
Yo. Neyse bakarız. Ben şu anda 2 gördüm.
Ben öyle gördüm.
Bir tane daha çıkarttık. Spas. Kadiyeciğim not al. Yaz kızım.
<laughs>
Yaz kızım. Evet. 3 tane kalıcı çıkarttık. Hadi bakalım.
Bu ne kutusuymuş? Arkadaşlar kutuların ne olduğunu bile bilmiyorum. Kutu içinde kutu çıkıyor. Neyse bunları da sonra açarız. Kutu içinde kutu çıktı.
Bunun çıksaydı bari ya.
Derken şöyle biraz hızlı gitmek istiyorum. Şöyle hemen ikili ikili. Valla kutu içinde de kutu çıkıyor Kadriye. Bunlar bende varmış galiba.
Çünkü onlar mevcut olduğu için.
Bunları biraz hızlı açalım. Bunlar galiba çöp kutuları. Oo, bunlar bayağı bir silah kutuları var. Bunları yükseltmede kullanacağız. Şöyle bir maxlayalım hemen. Şuradan çekeyim abi direkt. Şöyle hepsini açalım aynı anda. Oo, burada elmas çıkma şansı da varmış.
İnşallah elmas çıksın bari.
Bu ne Kadriye?
Bu ne? Neyse herhalde bir...
Arkadaşlar bunun ne olduğunu ben de bilmiyorum. F yazıyor sadece. Bu ne lan?
Aa, yeni bir jeton vardı. Acaba o mu Serkan?
Hiçbir fikrim yok.
Jeton değişimi var.
Hiçbir fikrim yok. Derken hani indirimde kullanabileceğimiz şeyler.
Hmm.
Hemen bu AK'yi fullleyebiliriz.
Bari bundan AK çıksın ya.
Bu videoda bilmiyorum, bu kutular çok zaman alacak.
AK de çıktı.
Bu kutularla da silahlarımızı hepsini yükselteceğiz. Şöyle şunları da hepsini açalım. Hepsinde 60-70 tane var Kadriye. Bayağı bir kutumuz birikmiş ya. Bayağı bir onlu da veriyor ama neyse bakacağız. Hadi şurada bir Ronaldo paketi. Ronaldo'muz var ama şu kıyafetini de alalım. Hadi çık be.
Çıktı. Ne çıktı?
Bu ne lan? Aha.
Kıyafetini de kaptın. Hadi.
Kıyafet çıktı. Joseph'in kıyafeti çıktı galiba. Aha bir şey daha çıktı. Habire çıkıyor. Habire çıkıyor. Oo, Wukong'un komple kıyafetini aldı. Çok güzel.
Tamam.
Tamam.
Gerisi yok.
Tamam şunları bir toparla. Şunları bir toparla. Bunlar ne? Toparla. Toparla. Hadi bunlar ne ya? Bunlar niye böyle çıktı birden? Şunları hepsini nasıl yok edeceğiz?
Hafıza parçası.
Bunları geçelim ya. Hafıza parçasını mı açacağız?
Sen bilirsin yani.
Şöyle şunları da hemen açıyorum. 70 tane AK kutumuz varmış.
Çok iyi.
Vallahi 70 tane.
Bu kutu sende var.
Bakalım.
Tara mı verecek şey? Bekliyorum.
Yani ne verecek bakalım. Şöyle. Buraları keseriz ya. Şunları hemen açalım. Evet, M60. M60 atölyesi de geldi ama ne kadar silah çıksa o kadar iyi. Şöyle bak. Aa, bir tane de şey çıkarttık Kadriye.
Hı.
VSS çıkarttık.
He, onu görmedim ben.
Kadriye uyuyor. Daha uyanamadın herhalde. <laughs> Şöyle bir bak neler çıkartıyor.
<laughs> Bu UMP.
Bir tane de UMP çıkarttık. Yaz Kadriye. Yaz kızım. Çıkarttık. Kalıcı silahı yaz bakalım. Şu ulan ne güzel mormuş ya. Bu da çıksa çok güzel olur. Neyse.
Bu sende mevcut galiba.
16 tane daha. Şöyle Kadriye gözümüzden kaçırmayalım. Şöyle bakalım kalıcı çıkıyor mu? Çıkmadı. Biraz daha seri açmaya çalışacağım. Çünkü çok var arkadaşlar. Yani acayip kutular birikmiş yani.
Şöyle 13 taneyi birden açalım. Bir tane kalıcı ver derken verdi.
Bu ne?
Evet, bir tane de 1014 kalıcı çıkarttık. Yaz kızım. <laughs> Kalıcı şimdi diyecek. Bir tane daha çıkarttık Kadiye, onu da yaz kalıcı.
M14 müydü, 1014 müydü?
1014, bir tane daha kalıcı çıkarttık. M14. Bakalım burada çıkartabileceğiz mi kalıcı? Yok. Tamam. Tekrar devam ediyoruz. Şöyle hemen dörtlü dörtlü açayım. Vallahi gözden kaçırdıklarımız olursa da artık kusura bakmayın. Çünkü bayağı bir seri açmaya çalışıyorum. Şöyle hemen. Yok. Kadet şu anda kaç tane çıkarttık kalıcı?
6-7 tane çıktı zaten.
6-7 tane. Bence daha fazlası çıkması lazım bu kadar kutudan.
O kadar hızlı bulsan gözlerim yoruldu.
Vallahi bayağı bir kutu şey yaptık ama. Aa, yanlışlıkla tekrar açtık. Hemen hemen şöyle devam ediyoruz. Şu M60'ı kalıcı çıkmasını istiyorum. Çık be. Atış oranı 2 idi, sen çıkmadın.
Çıkmadı.
Yani çıksa şaşardım.
Evet değil maalesef.
Aynen.
Maalesef çıkmadı. <laughs>
Maalesef çıkmadı. Derken 30 tane kutu açıyoruz, vermiyor ya. Hep süreli veriyor.
Vermez.
Şöyle. Vallahi bir şey çıkmıyor ya. Bu nedir ya?
Şu MP40 çıksın bari ya.
Şu M4 abi çok güzel.
Mor çok güzel.
Derken çıkarttık. Hadi yaz kızım. <laughs> Bir tane
M4 abi.
M4 A1. Şu MP de çıksa güzel olur. Derken bu bizden varmış zaten.
Bende mevcutmuş zaten. Ben şu MP40'ı çok seviyorum.
Varmış zaten. MP40'tan zarar gelmez. Her türlü çıksın. Derken çıkmadı.
Bu çok güzel.
Famas çıksa da olur, çıkmasa da olur. Şöyle açalım hemen. Şöyle.
Evet.
Bu varmış bizde. 19 hemen aynı anda basalım. Bu da bize varmış. Bunları geç. Silah kutularını sadece açalım. Bir tane daha çıkarttık. Yaz kızım.
AK mi o SK?
<laughs> AK. AK çıkarttık. Ya pek kullanacağımdan değil ama desen desendir. Çıksın abi, hesabımız dolu olsun. Bir tane daha yaz kızım. M4 A1 bir tane daha. Çok güzel çıkarttık. Kadiye bayağı silah çıkarttı.
Bilmiyorum.
Totalde 10 taneye geçti galiba.
Geçti.
Vallahi bayağı silah çıkarttık kalıcı arkadaşlar. Şöyle hemen bir skarları da açıyorum. Bir tane daha yaz kızım.
O AN94 mü?
M14 galiba. Yaz.
Vay AN94 o.
M14 kaziyeci. Bir AVM AVM çıksa o güzel olurdu ya.
Kararsız kaldım. İkisini de yaz.
Ya şu Wukong parçasına bak. Ne yapacağız parçacığı?
Bir tane daha M4A1 çıkıyormuş. Çıkmadı. Hemen şunu da açıyoruz. Çıkmadı. Şu paketi de açalım. Neyse artık. Şu parçacıkları da açalım. Bu kutular galiba boş. Bunlar çerçöp galiba. Şunları hemen hızlı hızlı açayım. Bunlar ne ya? İçinde jeton falan çıkıyor. Beyaz jeton ne?
Serkan bu beyaz jetonlar şu yeni FC jetonun altında var ya, herhalde orada.
Bunlar da bir işe yarıyordur herhalde. Neyse boş değildir yani. Oyun boşuna getirmez herhalde. Ha, buradan da güzel bir şeyler aldık. Oo, çanta manta aldık. Neyse. Atölye fişi falan da varmış. İyi iyi, tamam. Evet, bence güzel silahlar çıkarttık.
Aynen.
Şimdi Kadriye şöyle tekliğe geçeceğim.
Var mı?
Şuradan da hemen buradan da birkaç tane forma alacağım. Almamıştım. Hemen şöyle ücretsiz bir çevir diyorum.
155.
Ulan bu ne, %50 çıktı ya.
50. <laughs>
Neyse, su sarısını hemen alıyorum. Tamam.
Tamam.
Beyaz altı alacağız. Onu şeyden sonra her çevirmemiz lazım.
Aynen.
Her elden sonra çevirmemiz gerekiyormuş. Tamam, 60. Hemen şöyle beyaz altı da alalım. Şöyle hemen ücretsiz bir çevir diyoruz. Evet. Burada şimdi bir tane de kırmızı alıyorum. Hemen tekrar ücretsiz çevir diyorum. Hadi sarı aldım, kırmızı aldım, beyaz altı aldım, tamam mı? Ondan sonra başka buradan alacağım bir şey yok. Şu kutuyu da alayım.
Beyaz yakalıyı alacaktım.
Bakalım. Onu da bakacağız. Ona da bakacağız. Hemen ücretsiz çevir diyorum. Beyaz yakalı mı alacaktık? Ama kırmızı aldık.
Ha, tamam.
Tamam, bunu da alalım.
Aldıysan
Tamam, bunu da alalım. Tamam, hemen yenile diyorum.
mavi, beyaz, yeşil alacağım. Siyah.
Burada aynen bunu alalım.
Şunu alacağım.
Bu önemli. Tamam, başka ne alacaktık?
Yeşil alacaksın.
Oo, 75. Yeşili de alalım.
Şu alt kaldı Serkan.
Evet arkadaşlar, burada bizde zaten formalar vardı. Olmayanları da burada aldık. Hemen gidiyorum şöyle. Evet arkadaşlar, 11 tane kalıcı silah çıkarttık. Sihirli küp falan çıkartamasak da bir sürü kutumuz vardı. Bir sürü parçacık aldık. İleriki videolarda da bütün silahlarımı yükselteceğim. Onu da yine bir videoda yaparız. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Bir sonraki videolarda görüşürüz.
Görüşmek üzere.